Merhabalar, geldik elli dokuzuncu derse. Şimdi yeni çağrılar veri tabanına nasıl eklenecek bunu görelim. Şurada form kısmına ben bir metot yazacağım. Form metot eşittir. Bakın burada dört farklı form metot işlemi var. Biz bunlar içerisinde post'u kullanacağız. Yani form metodumuz post olduğu zaman çalışacak. Ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. Formda herhangi bir butona tıklandığı zaman, yani sayfada bir post işlemi uygulandığı zaman buradaki işlemler devreye girecek. Kaydettim. Geldim sayfayı yeniliyorum. Yeniledim. Yeniledikten sonra konuya deneme yazdım. Açıklamaya şöyle bir şeyler yazdım. Geldim çağrı oluştura bastım. Ve çağrı oluştura bastıktan sonra şu anda e, burada veriler geldi. Ama şuraya baktığım zaman çağrı firma kısmında şimdi yedi numaralı çağrı oluştu. Bunda herhangi bir sorun yok. Bakın gördüğünüz gibi yedi numaralı çağrı veri tabanına dahil edildi. Yalnız bu çağrının çağrı firma değeri, açıklaması, durumu ve tarih bilgisi mevcut değil. Neden? Çünkü bunları alabileceğim herhangi bir komut yazmadım. Peki ben bunları nereden alabilirim? Bunları şuradan alabilirim. Çağrı eklenmeden önce ben burada parametre aracılığıyla p nokta deyip bunları dahil edebilirim. Mesela p nokta durum eşittir true. Başlangıçta çağrının durumu aktif olsun. Aktif çağrı ne anlama geliyor? Bu çağrı şu anda e, kapatılmadı. Yani kapatılması gerekiyor. Aktif olarak müşterinin sorunu devam ediyor. P nokta tarih, tarih eşittir diyeceğim. Tarih olarak da bugünün kısa tarihini alsın. E, datetime nokta now nokta to short date string. Bugünün kısa tarihini al. Sen bunu da şöyle başlangıçta datetime nokta parse diyerek bunu da e, tarih formatına dönüştürelim. Tarihi de buradan alacak. Şimdi bize bir de firma lazım. P nokta çağrıyı yapan firma. Firma içinde ben şimdilik dört giriyorum. Neden? Çünkü dört numaralı firma üstünden çalışıyoruz. Projemize bir oturum yönetimi eklediğimiz zaman buradaki dört yerine oturum yönetiminden gelen değeri alacağız. Geldim tekrar yeni çağrıya, sağ tuşa tıkladım. Tarayıcıyla beraber çalıştır dedim. Şimdi bakın bunu mesela üç numaralı çağrı olarak değiştirelim. Durumunu bir yapalım. Tarihinde işte yirmi yedi sıfır yedi iki bin yirmi bir yaptım. Geldim tarayıcıya. Konuyu hemen yazıyorum. Konu deneme. Açıklama test yapıyoruz olsun. Noktamı koydum. Çağrı oluştura bastım. Bakın dört numaralı dört numaralı çağrı üzerinden işlem yaptığım için ve bana burada da aktif çağrıları listelediği için dört numaralı çağrı için oluş, oluşturduğum e, dört numaralı firma için oluşturduğum çağrıyı bu ekrana getirmiş oldum. Bakıyorum sağ tuş execute S Q L, bakın dört numara gelmiş, durum gelmiş, tarih gelmiş. Hiçbir problem yok. Gayet do- doğru ve e, sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Visual Studio'ya geri döndüm. Firma layout'a geldim. Firma layout içerisinde, firma layout içerisinde bizim yeni çağrı alanımız vardı. Nerede? Bakın şurada. Yeni çağrı kısmında sen nereye gideceksin? Slash default içinde yer alan slash yeni yeni çağrıya gideceksin. Bir slash daha.
Ekledim. Geldim. Şurayı olduğu gibi kopyaladım. Aktif çağrılara geldim. Aktif çağrılar içerisinde sen burada buraya gideceksin. Ondan sonra pasif çağrılara geldim. Sen de buraya gideceksin. Böylece yeni çağrı butonu için tamamıyla linklerimi vermiş oldum. Yeniden çalıştırıyorum şöyle. Yeni çağrı ekle dedim. Bakın buraya geldi. Aktif çağrılar dedim. Gayet güzel. Pasif çağrılar dedim. Burası da çalışıyor. Yeni çağrı dedim. Burası da yine buradan çalışıyor. Tamam mı? Böylece burayı da yapmış olduk. Gayet güzel. Hiçbir problem yok. Yeni çağrı işlemini de tamamlamış olduk. Şimdi gelecek derste şöyle bir şey yapalım. Ee, aktif çağrılarda düzenleme işlemi uygulayalım. Yani kişi kendi aktif çağrısını düzenleyebilsin. Ya mesela diyelim sorunu çözdü. Sorunu çözdüğü zaman da düzenleme kısmına yazsın. Yani sorunumuz çözüldü, e, çağrıyı kapatabilirsiniz diye. Detaylarda da bu çağrıyla ilgili detayları görelim. Örneğin işleme alındı, işte personel yönlendirildi, şu saatte bağlanacak vesaire şeklinde. Orada da detayları görüntüleriz. Güzel gidiyoruz bence. Hiç fena değil. Bu kadar. Bir sonraki e, dersimizde altmışıncı derste kaldığımız yerden çağrı düzenleme işlemiyle devam edeceğiz.